Merhabalar, nasılsınız? Bugün sizlerle Roen markasının ayak ve tırnak bakım spreyi hakkında gelen soruları cevaplayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Pantenol ve vitamin destekli ayak ve tırnak mantar spreyi ne işe yarar? Ayak ve tırnaktaki mantarların tedavisine yardımcı olurken kötü kokuların giderilmesine, kaşıntıların da yatıştırılmasına ve cildin daha sağlıklı görünüm kazanmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda pantenol ve vitamin içeriğiyle de ayaklara nem kazandırarak onarıcı bakım sunuyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Ürün mantar enfeksiyonunu tamamen geçirir mi? Düzenli kullanımda mantar enfeksiyonlarının giderilmesine ve belirtilerin hafiflemesine yardımcı oluyor. Roen ayak bakım spreyi nasıl kullanılır? Sprey temiz ve kuru ayaklarınıza, özellikle mantarın olduğu bölgeye uygulanmalıdır. Sabah ve akşam günde 2 kere uygulanması tavsiye ediliyor. Tırnak mantarı için ise tırnağın üzerine ve çevresine püskürterek uygulamanızı tavsiye ederim. Sorularınızı yanıtlamaya devam ediyorum. Sprey ayak kaşıntısına iyi gelir mi? Evet, kaşıntıyı hafifletici ve yatıştırıcı etkisi vardır. Mantardan kaynaklanan kaşıntıların giderilmesine ve ayakları nemlendirerek cildi rahatlatır. Ürünü kimler kullanabilir? Bu ürünü mantar enfeksiyonu, koku ve kaşıntı problemi yaşayan herkes kullanabilir. 13 yaş grubu kullanımı için de uygundur. Son sorumu da çekiyorum. Ürünü ne kadar süre kullanmalıyım? Spreyi mantar enfeksiyonu giderilinceye kadar düzenli kullanmanız tavsiye edilir. Hatta iyileşme gözlemleseniz dahi bir süre kullanmanızı öneririm. Evet, Roen ayak ve tırnak bakımı hakkındaki sorularımızı cevapladım. Aklınızda daha başka sorular varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Yanıtlamaya gayret edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.